Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pazılı yarımca börek yapacağız. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı koyuyoruz. Bir orta boy soğan tavamıza ekliyoruz. Biraz pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Soğanlarımızı biraz kavurduktan sonra pazıların saplarını koyuyoruz. Önceden yıkayıp hazırladım. Saplarını atmadım, israf etmek istemedim. Önceden tavaya koyup biraz soteleyeceğim. Yarım çay bardağı kadar su ilave edelim. İyice pazının sapları pişsin soğanla beraber. Tekrar kapağını kapatıp üç dakika pişmeye bırakıyoruz. üç dakika piştikten sonra pazılarımızı tavamıza döküyoruz. bir çay kaşığı e, pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Pazılarımızı koyduktan sonra iki dakika kadar soteliyoruz. Pazılarımız biraz öldükten sonra ağzını kapatalım.
Ve biraz soğumaya bırakalım. Şimdi hamurunu hazırlıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir tatlı kaşığı sirke. Böreğimiz daha çıtır çıtır olması için. Sonra yavaş yavaş suyunu ilave ediyoruz. Sert bir hamur elde edeceğiz. Suyumuzu yavaş yavaş koyalım. Biraz un alıp hamurumu tezgahın üzerine alıyorum. Ve burada kıvama gelene kadar iyice yoğuruyoruz. Hamurumuz kıvama geldi. Şimdi kabına koyalım. beş dakika kadar dinlenmeye bırakalım. Hamurum beş dakika bekledikten sonra tezgahımın üzerine aldım. Çok büyük olmamak şartıyla böyle limon büyüklüğünde hamurlarımı kesiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi böreğimizi açmaya başlıyoruz. Bir tabak büyüklüğünde açacağız.
Böyle tabak büyüklüğünde açıyoruz. Böreğimizi açtıktan sonra iç harcını koyuyoruz. Bir çatal yardımıyla kapatıyoruz. Böreğimizin bir bölümünü açtım. Böyle tepsiye koydum ve üzerini kapatmıştım kurumaması için. Şimdi pişirmeye geçiyoruz. Önceden ısıttığımız yağın içerisine böreklerimizi atıyoruz. Yağı biraz bol olması gerekiyor arkadaşlar. Bolca yağın içerisine atıp böreklerimizi kızartıyoruz. Kızaran böreklerimizi böyle peçete koyduğum tabağın üzerine alıyorum. Böreğimiz pişti. Çok güzel, çok lezzetli gözüküyor. Afiyet olsun.